Herkese merhaba.
Herkese merhaba. Bugün biz e, bugün biz
Herkese merhaba.
Kek yapıyoruz.
kek yapıyoruz. Okulda kek götüreceğimiz için kek yapıyoruz.
Evet, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba.
Ayşe Talya ve bebeği.
Şimdi üç yumurta koyuyoruz.
Bak böyle de saçı var anne.
Sonra karıştırıyoruz.
Tamam anneciğim, bir dakika. Ayşe Talya ve Hüseyin Emir'in yarınki beslenme menüsünde kek var.
Benim.
Kendi keklerini kendileri yapacaklar, öyle değil mi?
Evet.
Evet, malzemeler nedir Hüseyin Usta?
Üç yumurta ve bir e, kaç kez su bardağı ve e, şeker
Su bardağı, şeker.
Anne bu ne?
Evet, önce üç tane yumurta koyduk.
ve yağ.
Sonra bir su bardağı şeker koyduk.
Anne kaç dakika kaç dakika karıştıracağız?
Onu karıştıracağız. O köpürene, şeker eriyene kadar, tamamen beyaz olana kadar karıştıracağız.
Anne bu ne?
He tamam, biraz olana kadar mı?
Bir su bardağı sıvı yağ, daha doğrusu bir su bardağından biraz daha az ve üzerine su koyduk.
Anne bu ne?
O da süt anneciğim.
Hı, sütü çok.
Bir su bardağı süt, kabartma tozu, vanilya ve kakao.
Anne yeter mi?
Kakao yapacağız. Ayşe Talya ve Hüseyin Emir kakao seviyor.
Yeter mi? Yeter mi anne?
Sen karıştır, sonra devamını ben getireceğim. Hadi karıştır. Biraz daha Ayşe Talya karıştırsın. Bebeğini bırakalım.
Anne şu bebeğimi tutabilir misin?
Tamam. Ben tutarım. Hızlı hızlı karıştır ama. <laughs> Tamam, biraz daha Ayşe Talya karıştırsın. Sonra da ben devam edeyim.
Hayır. Bizim menümüz olduğu için biz tek başımıza yapacağız.
Tamam ama ben de yardım etmem gerekiyor ki daha çok hızlı olsun, değil mi?
Tamam. O zaman malzemeleri sen koy. Biz de pişirelim. Olur mu?
Tamam.
İstiyorum yani.
Tamam.
Birazcık da ben. Yeter mi anne? Beyaz ol. Çünkü hala turuncu.
Evet, hala turuncu. Devam edin bakalım. Tamam, şimdi biraz da ben karıştırayım.
Anne ver bebeğimi.
Şimdi yumurtamızı ve şekerimizi iyice karıştırdık.
Yine bana ver.
Benim de yardımımla <laughs> yavaş. Şimdi bir su bardağı <laughs> olsun olsun. İçine dök anneciğim, dışına değil.
<laughs>
<laughs> Tamam. O yağı lütfen bu taraftan tut.
Birazcık daha
Bunu da ver.
Tamam.
yaklaştırayım.
Ben onu da ben dökeyim.
Anne ben.
Gerçekten.
Tamam, bir dakika ama yağ dökülebilir.
Tamam azıcığını
Bir su bardağı daha
Anne
dökecektim.
alacağım.
yanlışlıkla olmuştu.
Tamam, olabilir, temizleriz.
Anne bir döktüm, ben dökmedim.
Şimdi karıştır iyice. Tamam, hadi biraz da sen karıştır. Orayı da bir silelim. Şu kabartma tozlarını alalım.
Ama nasıl yapar?
Fena değilsin maşallah, çok iyisin.
Ee, ben e, bebeğimi yerine koymadım, burada oturtacağım.
<laughs> Tamam. İyice karıştır. Ayşe Talya, sen karıştırmayacak mısın? Senin de elindeysin.
O çok beyaz oldu.
Biraz da Ayşe karıştırsın. Sonra da oradaki sütü
Dur bir yazın.
<laughs> silelim. Tamam, devam ediyoruz karıştırmaya. Sonra ununu ilave edeceğiz. Bekle anneciğim. İyice karıştırmamız lazım.
İyice beyaz oldu anne.
Tamam. Evet, iyice karıştırdıktan sonra <laughs> azar azar ununu ilave ediyoruz.
Getireyim buraya.
Hadi anneciğim.
Merhaba.
Ayşe <laughs> koy biraz.
Ya kaç kez un koyacağız?
Biraz daha koy.
Ben koyacağım bir tane.
Tamam, sen de bu kabartma tozu ve vanilyayı koy içine Ayşe'cim.
Tamam.
Hadi bebeğini ver bana istersen.
Tamam.
Onun açık ağzı.
Bunu mu?
Dök içine. Hüseyin Emir'cim bekle, Ayşe Talya döksün. Tamamını dök kızım. Aferin.
Anne onu da ben koysam mı?
Tamam olur. Onu da sen koy. Yavaş.
Bunu da ben koyayım.
İki tane kabartma tozu, bir pakette vanilya koyuyoruz değil mi tarifimize?
Bu mu var ya?
Evet, o vanilya. Tamamını boşalt anneciğim.
Çok güzel kokuyormuş.
İki elinle bırak anneciğim.
Anne elinden düştü.
Ayşe'cim sen de boşalt. Evet. Biraz daha un koy ve karıştır anneciğim. Karıştır.
Ben bunu çöpe atayım.
Anne birazcık daha un koyayım mı?
Tamam, atarız anneciğim onları çöpe. Oraya bırak, atarız.
Anne un koyayım mı?
Koy birazcık daha un.
Ben koyacağım bunu. Ben koyacağım. Hey, niye ben koyacağım?
Bir iki.
Tamam, bir tane de Ayşe Talya koysun.
İnşallah tutmaz her şey benimki gibi.
Hüseyin'im. <laughs> Tamam, hadi karıştır bakalım. Biraz da Ayşe karıştırsın. Sonra ben devam edeyim.
Hadi Hüseyin.
Hadi anneciğim. Bir de Ayşe Talya karıştırsın Hüseyin Emir'ciğim.
Çoktan onlar gitti.
Haydi yavrum.
Hadi Hüseyin.
Hadi bir de Ayşe Talya karıştırsın bakalım biraz daha.
Ne sen bize yardım mı ediyorsun?
Evet, ben de size yardım ediyorum.
Anne sen, sen.
Keki siz yapıyorsunuz, ben size yardımcı oluyorum.
Anne bunu da biz koysak mı?
Tamam, biraz da ben karıştırayım şimdi.
Dur.
Şimdi önceden yağladığımız kalıbımıza
Ben dökeceğim
Anne koyayım mı?
kakao eklemeden önce beyaz, yavaş annem, yavaş yavaş koyuyoruz biraz.
azıcığını da. Azıcığını ben dökeceğim. Evet tamam.
<laughs> Tamam tamam.
Azıcığını ben dökeyim.
Sen de kakaolusunu dök. Biraz daha koyalım.
Tamam.
Tamam. Şimdi
Anne.
Evet.
üzerine kakao koyacağız.
Ben koyacağım onu da.
Onu karıştıracağız, tamam mı? Şimdi kalan karışımıza bir buçuk yemek kaşığı kakao koyduk. <laughs> Onu da karıştırıyoruz. Onu da diğerinin üstte, üzerine dökeceğiz.
Ben dökeceğim.
Biraz da Hüseyin Emir Ayşe'ye verir misin karıştırsın?
Gördün mü? O zaman ben dökeceğim.
Ayşe.
Hayır ben.
Ben.
Anne ben dökeceğim.
Tamam tamam. Kakaolu üzerine de Ayşe'cim.
Alıcını da ben dökebilir miyim?
Tamam anneciğim.
Ama
Kalanını da ben sıyırayım, tamam mı? Kakaoluyu da döktürdüm. <laughs>
Hı.
Kalıbımıza kakaolu karışımı da koyduk. Karıştırdık. Şimdi üzerine ne koyuyoruz anneciğim? <laughs> Düşeceksin.
Anne hepsini alıyorum.
Bana bakar mısın? Bak. Aa!
<laughs> Çikolata damlalarını da, damla çikolataları da üzerine koyduk.
Bu kadar anne kaldı.
<laughs> Hepsini koydunuz mu? Şimdi önceden ısıttığımız fırına koyacağız.
<laughs> Buraya baksana anne.
Bakalım. Oh, öyle koymuşsunuz. Hadi bakalım.
Yanlışlıkla yaptım anne.
Tamam, ben de merak ediyorum tadı nasıl olacak. Sen de merak ediyor musun?
Ah. Hı hı.
<laughs> Hadi bakalım fırınımıza koyalım. Şimdi <laughs> önceden
Anne.
Fırını aç anne.
ısıttığımız fırına. Dur anneciğim dur. <laughs> Aman yavaş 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 yavaş.
Anne. Ben koyacaktım.
Şimdi buraya koyuyoruz. Ve bekliyoruz.
Kapat.
<laughs> Tamam, hadi bakalım. Bakalım yarım saat sonra bakarız pişmiş mi diye. Tamam.
Anne ben.
Pişti. Tata.
Bana bakayım, ben nasıl göstereyim?
<laughs> Şimdi tadına bakacağız.
Ben küçük kaldım.
Bakalım nasıl, güzel pişmiş mi tadı. Ama şekli de çok güzel olmuş değil mi?
Evet.
Evet.
Kalıbın şekli.
A, çok tatlı olmuş anne, değil mi?
Evet, bakalım tadı nasıl.
Soğumuş mu?
Bıçakla keselim. Bıçak burada anneciğim. Biz kekimizi kesiyoruz ve tadına bakacağız.
Hmm.
<laughs> Annem biraz uzak, öyle değil. <laughs> Hüseyin'i bir testere gibi <laughs> kesiyorsun. Dur bakalım. Dur. Ben de kesemiyorum ki. Evet. Göster bana. İçi nasılmış? Oo, harika görünüyor.
Yiyebilir miyim?
<laughs> Yiyebilirsin. Dur bir tane de Ayşe Talya'ya kes.
Ben kendiminkini kendim keseceğim.
Dur bekle. Bir tane de Ayşe Talya'ya keselim.
Ee, ama olmadı ki bu.
Tamam, daha düzgün keselim. Güzel mi Hüseyin Emir?
Hı hı.
Evet, dur. Bak bakalım tadına Ayşe'ciğim.
Ay.
Bana göster nasıl, şekli nasıl olmuş anneciğim bakayım.
Ay, elim.
Hüseyin <laughs> sıcak mı?
Bak, bak
Peçete ver bana.
Tamam tamam.
tutturuyorum. Herkese afiyet olsun.
Evet. Enfes kekimizin tadına bakıyoruz. Güzel olmuş mu?
Hı, fena değil.
Fena değil. <laughs> Ellerinize sağlık. Siz de yapın, değil mi?
Ben yiyeceğim.
Siz de yapın.
Evet.
Yapacak olan herkese afiyet olsun.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kakaolu kekimi, kekimizi beğendiyseniz de beğen tuşuna basmayı unutmayın değil mi anneciğim? Hadi görüşürüz, hoşça kalın. Ayşe'cim sen de gel.
Bye bye.
Ama görünmüyorsun orada, buraya gel. Bebeğini de almış. Hadi gel burada. Hoşça kalın de. Hadi anneciğim görüşürüz, hoşça kalın.
Bye bye.
Bay bay. <laughs> Ayşe bebeği de hiç ayrılmaz.